Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Yorum atmıştığınızı okuma istiyordunuz. Ben de okuyorum şu an sizin karşınızda. El, E, E, L, El, Ele, El, Ele, Ela, El, Ele, Lale, El, Ele, Ela, Lale, El, Ele, Lale, Ela. Aynı arkadaşlar. Allah. Ne geçtim? Ay ayağım kaşındı. Al, a, a, al. Al, lale al. Al, ela al. Al, yok. Ela ile e, lale al. Ela, lale al. Heh. Ay kafa, kafam kaşındı. Arkadaşlar geçiyoruz. P U B G videoları da gelecek arkadaşlar. Yani birkaç güne, yani iki gün sonra gelebilir. Ee, kol yok. Nal. Nal. Heh. Nine. Bir dakika, yanlış mı geldik? Yok. Yanlış gelmişiz. Arkadaşlar bakayım doğru mu? Aha, buraya yaptık. Beş. Hı. El, ele, ela, lale, al. Ela, Ali, lale, al. Ela, Ali, lal, yok.
Hayır.
İle, lale, a, i.
Hayır. Bir daha baştan okur musun orayı?
Tabii ki anneciğim. Ee, ela, ile, Ali, el, ele. <clears throat> Al, ela, ile, yok. İle diyorum ya. Lale, Ali, el, ele. Ee, Ali, el, ele, ka. <clears throat> Sayfa bitti. Hı. Nal, nine, nan, lale al. Elli, lale al. Nalan, ee, il, ilik, ilik, ilikle, ee, nine, nane al.
Hayır.
Ne, nine, n, yok, enik, enik ile kal. Nine, lale al. Enikle kal.
Bırak. Bayağı çok var. Şu anda arkadaşlar kaçtaydık? Kaça geçmişiz yani? iki, altı, yedi. Heh. Biraz sonra da. Nal.
Hayır, nal değil o.
Elek. <laughs> Kenan. Elek. İle. Ele. Kenan. Kil. Al. E, ele. <laughs> El. Ek. El ki yok. E, e elek ile e, kil ele. E, na lin nal nail nail ile elek ele. El ile ele el ele.
Hayır, olmadı.
Yok. Ay, arkadaşlar. Ee, el el heh.
Aşağı satır.
El ile elek ele. Kenan ile en, nal yok. Na il elekle kil ele. Arkadaşlar son sayfaya geçmedik daha. Bura var. Bura var ve bura var. Kel. Ali. Arkadaşlar babam kaşınıp duruyor. Ya. Neyse arkadaşlar ayıp söylemeyelim. Kel Ali. Bir dakika bu ne ya? Bir dakika bunu söylemedim. Ek. Kin. Ekin. Sırada Kel Ali Ekin Ek. Ee, Nil Nil ile en, ek kin Ekin Ekini Ekini ek Ali Nalyan yok.
Hayır.
Ali Nil <clears throat> ekini ek.
Ekin ek.
Ekinek. <clears throat> Demek istedim arkadaşlar. Şu anda ee, ile
Hayır.
elek ile hmm, ekin ele.
Bunun sonunda ne var?
Bunun mu?
Hayır.
Bunun.
Hı hı.
Ekin.
Sonunda bir şey daha var.
İ. Ekini.
Evet.
E, ele. Ele. Ekini ele.
Aferin. Sonraki sayfaya geçelim.
Arkadaşlar bayağı öğrendik ben şu anda. Şimdi ilik, ilik, anne ilik ile
Hayır.
ee, ekle.
Hı hı.
Anne iki ilik ekle. Anne elik ekle. İlik
Hayır.
il bir dakika.
Hayır.
El ek ek li nik
Hayır.
eklin yok. Ek e, ek le ni eklenen
Eklenen.
eklenen ilik ile ilikle.
Hı hı.
Ee, e, i il ili ilik yok il ili ili i li
Hayır. Hayır.
i il il ilim
Evet. Evet. Bu, bu ne şimdi? Neyle başlıyor?
ekin eki ilkin ekin
İlkin. Hayır. Ekin değil o.
ilik ilikle.
Evet.
Anne ilik ilikle.
Evet. Son sayfadayız.
Arkadaşlar son sayfa bayağı öğrenmişim. Ne al? <laughs> Ali al. Ne al? Arkadaşlar ne al derken ne alalım? Çok saçma değil mi? Ne aldan sonra e, ne Kin yok. Ne ki e A N nik enik
Hayır. Neyle başlıyor? Neyle başlıyor? Evet.
al. Enik ile kal. Kenan al. Ne al? Ne al sonra? Nane sırada al. Nine ne al. Ne al? Nane al. Nalan al. Ne al? <laughs> Ke kekek al. Nalan lale nane yok.
Hayır. Hayır.
Hmm, yok.
Neyle başlıyor?
An an ne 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 anne ne annen ile kal.
Annen. Aferin. Hoşça kal dedi.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Zil tuşuna da basmayı unutmayın.